Bitti abi işim.
Çok şükür birader ya, sonunda bitirdin. Neyse, ücretimiz ne kadar?
bin T L versen yeter abicim.
Ne bin T L'si kardeşim, alt tarafı bir lastik değiştirdin.
Ama beyefendi biz anlaşmıştık bin T L'ye. Şimdi ne oldu ki yani?
Neyse, o kadar vicdansız değilim. Al sana iki yüz T L.
Ya beyefendi dalga mı geçiyorsunuz? Ben zaten taksiye üç yüz T L para verdim ya.
Oğlum bak, senin hakkın iki yüz T L. Alıyorsan al, almıyorsan yürü git buradan.
Sorun nedir?
Ya benim paramı vermiyor ya.
Ya kardeşim, alt tarafı bir lastik değiştirdi, benden bin T L istiyor. Hak mıdır bu?
Ya abi ben o kadar uzaktan geldim. üç yüz T L para verdim. Geldim o kadar uğraştım. Çıkardı bana iki yüz T L para verdi. Hak mıdır bu ya? Abi işte ya.
Tamam kardeşim, sen bir sakin ol.
Sen ne yaptığını zannediyorsun kardeşim?
Bir emekçinin parasını sen böyle mi ödüyorsun kardeşim? O zaman lastiğini kendin değiştir.
Abi Allah razı olsun.